Diyor ki ey evladım, başkasının yanında, burası acayip arkadaşlar, kendini ve ailenden birini methetme. Başkasının yanında aileni ve kendini methetme. Maalesef bunu bazı kardeşler yapıyor. Yani kendini öveceğim diye canı çıkıyor. Ailesini öveceğim diye canı çıkıyor. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz, ben böyleyim, babam böyle, anam böyle, bilmem, benim oğlum böyle, benim kızım böyle, benim torunum böyle, benim çocuğum böyle, benim yeğenim böyle. Övme. Övme. Niye? Bunu kötü tarafa çekmek istemiyorum. Hadi diyeyim cahilinden yapıyor. Allah onlara da akıl fikir versin. Amin. Bunun en kötü karşılığı, en kötü bedeli ne arkadaşlar biliyor musunuz? Nazar. Evet. Bunun ya arkadaşım sen dedin ki ya arkadaş işte geçen bir yerden işte daire aldık, geçen bir yerden araba aldık, geçen arsa aldık, geçen bilmem dükkan aldık, geçen işte bir yerden bir para geldi var ya 10 numara bilmem ne işte bir ay bizi idare edecek. E arkadaşım karşındaki seni böyle ağzı açık dinliyor. Ne oluyor sonra? Nazar. Sonra yuvalar niye yıkıldı? Sonra boşanma oranları neden bu kadar yüksek? Çoğu nazar. Boşanma avukatları diyor ki, boşanan çiftlere bakıyorum diyor, Instagram sayfaları diyor tamamen gezme, dolaşma, tozma videoları dolu. Instagram'da gayet mutlular. Instagram'da gayet huzurlular. Ama boşanıyorlar. Sebep ne? Nazar. Nazar deveyi kazana insanı mezara sokar arkadaşlar. Peki evliler arasında nazar varsa belirtisi nelerdir? Aranızda evli var. Evliler bir el kaldırsın hızlıca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. İyi maşallah bayağı evliniz var. Şimdi evinize nazar varsa, eşinizle aranızda nazar eğer zerk ettiyse bak diyor ki eğer diyor evli kişiler arasında diyor nazar varsa belirtiler şunlardır. Sürekli diyor hastalık hali mevcuttur. Sürekli hastalık. Arkadaşım bak sana bir şey söyleyeyim. Bir adamın ya da bir kadının sana bir saniyelik nazar etmesi seni yatalak hasta yapar. Kanser yapar. Bak kanser diyorum ha. Küçük görmeyin. Kanser yapar. Araba çarpar. Evet, araba çarpar nazardan. Sürekli hastalık hali mevcuttur. Peşine gözü dışarıda olma hali vardır. Kadında da erkekte de. Nazardan diyor adam gider el alemin karısına bakar. Nazardan kadın gider el alemin adamına bakar.
Şimdi bunun altına sığınıp da el alemin karısına kızına bilmem adamına bakıp da nazar var deyip bunu yapan da Allah muhafaza kebair günaha girer. Peşine kibir ve küçümseme hali olur. Karısını küçümser. Bu da ya Allah'ım yarabbim. El alemin karısına bak, bir de şimdi şuna bak. Ya da el alemin kocasına bak, bir de şuna bak. Bilmem ne hareketleriyle. Cinsel soğuma ve isteksizlik olur. Öyle kardeşim, bunlar konuşulması lazım. Maalesef şu anda Türkiye'de bu istatistikli veriler bunlar. Maalesef bunları bilimsel araştırmasını yapıyorlar. Soruyorlar, soruşuyor. Millet de maalesef cevaplıyor. Ve eşler maalesef olması gerektiği gibi yan yana yatmıyorlar. Abicim olması lazım. Tamam, ne yapacak abi? Hemen tam barışacaksın abi, yapacak bir şey yok ya. İyi nazar var diye ölelim abi o zaman. Bu kafada insanlar. Nazar var ölelim o zaman abi. İyi nazar olmuş öyle. Nazar olmuş böyle. Yok böyle bir şey. Nazarın arkasına sığınıp saçma sapan işler yapmak yok. Peşine hatayı telafi etmek yerine suçlamalar olur. Bak mesela bir hata yaptı. Hatasını telafi edeceğine ya karısını suçlar ya da tam tersi kocasını suçlar yani. Ya ortada bir sıkıntı var. Bunu çözmemiz lazım değil mi hanım ya da bey? Yok, ne yapıyorlar? Daha fazla üzerine gidiyorlar. Peşine ev içerisinde sürekli anlamsız bir huzursuzluk vardır. Bunların çoğunu Müslümanlar yaşıyor. Peki sebep nedir? Maddeler devam edecek, hemen arada eklemeler yapalım. Sebebi nedir? Kardeşim bak, maalesef çoğumuzda bu şey var. Bunu yapıyoruz. Her şeyimizi herkese anlatmayalım abi. Yapacak bir şey yok abi. İyi tamam. İyi, eve robot aldın, eve süpürge aldın, eve televizyon aldın, bilmem iPhone 17 Pro Max aldın, işte arabanın kralını çektin altına, Porsche'la geziyorsun. Tamam baba zenginsin. Anladık baba zenginsin. Ama anlatma. İlla ki görecekler. Ya tamam görsünler abi. Senin anlatman bu işi duble yapar. Duble. Dikkat et. Instagram'a koyayım. Çocuğumu WhatsApp'a koyayım. İşte aslan oğlum bugün sınıfta birinci oldu. Duruma koyuyor. Sonra ya bizim çocuk merdivenden durup dururken düştü ya. Allah Allah. Neden acaba ya? Diye kendine sorma kardeşim. Benim kızım bugün üniversiteyi birinci olarak bitirdi. Allah mübarek etsin.
Amin.
Ama sen bunu tutar Instagram'a koyar, TikTok'a koyar, WhatsApp'a koyar. İfşa edersen bu sefer de millet diyecek ki vay arkadaş be, görüyor musun el alemin kızı bilmem ne dediği anda tak nazarı kaptın. Nazarı kaptın. Ne yapalım kardeşim? Kızımız birinci oldu, oğlumuz birinci oldu. Tamam Allah mübarek etsin diyorum. Allah daha da başarı nasip etsin diyorum bak. Kötü bir şey demiyorum. Ama nazar değmesin diye uğraşıyorum sana. Sen benim kadar uğraşmıyorsun ama.
Peşine diyor ki bak burası çok acayip. Davranışları normal olsa bile diyor birbirlerinin gözüne batarlar. Mesela adam işten gelmiş, canı çıkmış artık. Ölecek adam yorgunlukta böyle oturuyor. Şuna bak şuna diyor. Gelmiş diyor oturuyor bilmem başka bir iş yap diyor. Anca oturuyor. Oğlum adam işten geldi lan. Bırak otursun. Ya da tam tersi. Kadın akşama kadar evi süpürmüş. Çocuklara bakmış. Çocuğu küçükse altını değiştirmiş. Bilmem ne yapmış. Ütüsü, çamaşırı, bulaşı bilmem ne. Adam eve geliyor. Hadi lan kalk lan çabuk yemek hazırla, çay koy çabuk başlarım şimdi sana ha. Oğlum akşama kadar can... Çabuk, çabuk. Oturuyorsun öyle görüyorum bilmem ne. Göze batıyor. Ya bak durduğu yerde bak hiçbir şey yapmıyor. Durduğu yerde bir insan bir insanın gözüne batar mı? Ya nefret ediyorsa batar ya da nazar varsa batar. Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlardan eylemesin, amin. Amin. Ortada bir sebep yokken kavga ederler, tartışırlar. Evet. Sen diyor bundan diyor 15 sene önce. 15. Sorsan dün akşam ne yediğini hatırlamaz. 15 sene önce pazar günü saat 3'ü 5 geçe. Bana sen hareket yapmışsın, hatırlıyor musun? Hayda. Lan mübarek adam o zaman diyor bilgisayarları bile kaydetmemişti. O zaman diyor <laughs> ajanda icat edilmemişti. Sen nasıl? Burada diyor burada. Burada seni var ya diyor koca diye bilmem .com.tr yani. Dümdüz gidiyor yani. Ha. Aynısı karısına da sövüyor yani. Sövmek marifet mi arkadaşlar? Sövmek rezalettir, marifet değil. Rabbim Celle Celle bizi bunlardan eylemesin, amin. Dikkat et kardeş.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.